Evet arkadaşlar, Matematik Sevgisi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Y K S'de T Y T on soru çözümü, yani ilk on sorunun çözümünü yapacağım arkadaşlar. Sonra bir on soru, bir on soru, bir on soru diye dört partta T Y T'nin çözümlerini bitirdikten sonra A Y T için de aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Bir video çekip uzun uzun olmasını istemiyorum. O yüzden onar onar ayırarak dört video haline getirip o şekilde sizlere sunacağım arkadaşlar. Matematik Sevgisi kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi lütfen unutmayın diyorum. Ve birinci sorumla başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik birinci sorumuza. Arkadaşlar yani soruyu gördüğünüzde belki kolay olduğunu düşünmüşsünüzdür ama yani belki de bir an bir tedirginlik yaşamışsınızdır. Çok tedirgin olacağınız bir soru değil. Burada yapmanız gereken bu tip sorularda önce aralıkları saymak. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar burada bir aralığın ne olduğunu bulmak istiyorsanız şunu yapıyorsunuz. Kaç aralık saydım? beş. Onu aşağı yazıyorsunuz. Peki şu iki uç kaç fark oluşturuyor? iki. Onu da yukarı. İşte siz bir aralığın iki bölü beş, iki bölü beş gittiğini söylüyorsunuz. Ve bu şekilde de soruyu çözmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar doksan dörtten sonra bir, iki, üç çizgi saydım. Demek ki bunu üç ile çarpıyorum. Ama doksan dördü de ekliyorum. Niye? Çünkü doksan dörtten sonra saydım. Arkadaşlar üstü çarptınız altı, aşağısı beş, burası da doksan dört. altıyı beşe bir kenarda bölerseniz virgül olarak bir virgül iki geldiğini göreceksiniz arkadaşlar. doksan dört ile beraber topladığımızda birden dolayı doksan beş, virgülden dolayı da iki, yani doksan beş virgül iki sorumuzun cevabı olacak. Arkadaşlar dediğim gibi kaç tane aralık saydıysanız aşağı doksan ile doksan iki arası iki birimi bu şekilde parçaladığı için ikiyi de yukarı yazarak bir aralığı bu şekilde gönül rahatlığıyla bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, geldik ikinci sorumuza. Şimdi arkadaşlar burada önce seksen bir il var. Tamam. seksen biri yazdık. Her birinde on altı okul belirlenmiş. Arkadaşlar her bir okulda da müdür varmış. O zaman çarpı on altı derseniz siz müdür sayısını bulursunuz. Bu tamam.
Ama bir müdür de otuz beş öğretmeni gönderiyormuş. Şimdi müdür sayısı seksen bir, bir de on altının çarpımı kadardı. Ama bir de her biri otuz beş olduğu için bir de otuz beş ile çarparak bu sefer de öğretmen sayısını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bize bu ikisinin toplamını soruyor. Arkadaşlar toplarken şu iki arkadaşın yani seksen bir ve on altının ortak olduğunu düşünürseniz soruyu rahat bir şekilde çözüyorsunuz. Ortak parantez. Yukarıda yazılması ne kaldı? bir. Aşağıda ne var yazılmayan? otuz beş. İşte zaten soruda bize bunun hesabını soruyor. Arkadaşlar seksen biri üç üzeri dört. on altıyı da ikinin dördüncü kuvveti. Burası ne yaptı arkadaşlar? otuz altı. otuz altıyı da üçün karesi dokuz. Bir de ikinin karesi dört. otuz altı gerçekten. Şimdi arkadaşlar şunla şu çarpılırsa üstler toplanır biliyorsunuz. iki üzeri altı. Şunla da şu çarpılırsa üstler toplanır. üç üzeri altı. Üstler aynıysa aşağıları çarpıyorsunuz ama üste karışmıyorsunuz. İşte bizden sorduğu tam olarak bu arkadaşlar. Unutmayın seksen bir il var. Her birinde on altı müdür olacağı için seksen bir çarpı on altı müdür sayısı, seksen bir çarpı on altı müdür sayısı, her bir müdür otuz beş kişi öğretmene gönderdiği için bir de çarpı otuz beş diyerek öğretmen sayısını bulmuş oluyor. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi arkadaşlar burada aslında yani çok güzel bir soru ama çok da zor bir soru değil. Şimdi bunun kök beş, bununla ilgili bir sıkıntı yok. Bütün ifadeleri açacağım. Bu dört çarpı iki. dört iki diye çıkar ama iki çıkmaz. on iki dört çarpı üç o da iki diye çıkar ama üç çıkmaz. on sekiz dokuz çarpı iki dokuz üç diye çıkar ama iki çıkmaz. yirmi dört çarpı beş ama dört iki diye çıkar. beş çıkmaz. yirmi yedi dokuz çarpı üç üç diye çıkar dokuz ama çıkmaz. Diyor ki bu sayıları çarpın, burada gösteriyor. Sonuçlar hep tam çıksın. Burada içlerinin aynı olması soru için yeterli. Yani beş ile Bunu çarpmanız yeterli. Yani biz onu A demiş olalım. Kök beş ile iki kök beşi çarpalım. Çünkü kök beşler birbirini dışarı çıkaracak. Kök beş kök beş beş, iki ile beraber de on yapacak. Kök ikili olanları da beraber çarpalım arkadaşlar. Arkadaşlar sıra çok da önemli değil. Yani hani hocam niye onu A seçtiniz? Önemli değil. üç kök iki, kök iki ile kök iki iki, üç var bir de iki var. Onları beraber çarparsanız da on iki yapıyor arkadaşlar. Bir de kök üçlü olanları çarpıyorum. iki kök üç var. Bir de üç kök üç var. Kök üç kök üç üç. Bir üçe çarptım dokuz. Bir de iki ile çarptım on sekiz yaptı arkadaşlar. Bize bu arkadaşların toplamını istiyor. Toplarsanız da arkadaşlar kırk geliyor. Yani burada amaç köklü ifadelerde eşlenik diye bir muhabbet vardı, hatırlıyorsunuz değil mi? Eşlenik ne yapıyordu? Kökten kurtarıyordu. Bu da aslında ona benzer. Tabi aynısı demiyorum ama ona benzer şekilde aslında mantığını oturtmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, geldik dördüncü sorumuza. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki o verdiğim dört tane sayıyı kullan ve sonuç hangileri hangisi olamaz. Şimdi ben dedim ki ben sekiz ile bunu kullanacağım. Yani sekizi yukarı, eksi biri aşağı. O zaman eksi dördü yukarı, ikiyi aşağı. Birinci bölmenin sonucunun eksi sekiz. İkinci bölmenin sonucunun eksi iki. Yani eksi on geldiğini gördüm. Bu benim cevabım değil. Bu şekilde arkadaşlar ilerleyeceğiz. Ben mesela sekizi bu sefer iki ile kullanmak istedim. sekize iki dedim. Sonra eksi dört kaldı. Onu da eksi bir ile kullanmak istedim. sekizi ikiye böldüm. dört. Eksi dört eksi bire böldüğümde dört. Ne çıktı arkadaşlar? sekiz. Evet. Onu da bulabiliyorum. Demek ki bunu da istemiyor. Şimdi arkadaşlar sekizi eksi dört ile ikiyi eksi bir ile bir de bunları kullanalım. sekizi eksi dörde böldüğümde eksi iki, ikiyi eksi bire böldüğümde eksi iki, eksi iki eksi iki, eksi dört. Arkadaşlar buraya kadar ben iyi bir şekilde bulduğunuzu ama sonra sıkıntı yaşadıysanız burada sıkıntı yaşadığınızı düşünüyorum işin açıkçası. Burada ben dedim ki eksi bir yukarıda, iki aşağıda gelsin. Öbür tarafta da bir bölü iki yapabilir miyim acaba dedim. Evet. O da eksi dört yukarıda, sekiz aşağıda gelsin. Niye? Birincisi eksi bir bölü iki ya.
İkinciyi sadeleştirin. O da eksi bir bölü iki. Yani eksi bir bölü iki, eksi bir bölü iki, eksi iki bölü iki, yani eksi bir geliyor. Onu da elde edebiliyorum. O zaman diyorum ki ben ikiyi maalesef oluşturamam demiş oluyorum. Evet arkadaşlar. Yani bu da zor bir soru değil ama bakalım nasıl düşüneceğiz. Şimdi arkadaşlar diyor ki bir bina var. Şöyle bina olsun. Şöyle bir bina olsun. Şöyle. Bir de ağaç var. Ağaç da şu olsun. Şöyle. Böyle bir şey. Diyor ki ikisi arasındaki fark sekiz. Tamam. Bir süre sonra ağacın yüksekliği iki katına çıkmış ve bu fark üç metre olmuştur. Şimdi arkadaşlar diyor ki bina hangi yükseklikte olabilir? Mesela on üç. Şimdi ben dedim ki ya on üç olması için aradaki fark sekiz olacaksa ağacın da beş olması lazım. Doğru mu? Doğru. Diyor ki bu diyor iki katına çıksın. E tamam. iki katına çıkarsa on olur. Ama bina yüksekliği değişmez. E, sonra aralarındaki fark üç oluyor mu? Evet, on üçe on üç oluyor. İşte bu şekilde aynen böyle düşüneceğiz. Şimdi arkadaşlar on dokuzda düşünüyorum. on dokuzu, on dokuzu. Aradaki fark önce sekiz olacak. O zaman ne olması lazım? on bir olması lazım. Evet. Ama iki katına çıksın diyor. iki katına çıkarsa yirmi iki olur. Yine aralarındaki fark kaç oldu? üç oldu. Bence bu da oldu. O zaman bir ile üç kesinlikle bizim sorumuzun cevaplarında var. Şimdi arkadaşlar on altıyı denedim. on altıyı denedim. Aralarındaki fark sekiz. sekiz o zaman ağacın boyu. iki katına çıktı. on altı. E, aralarındaki fark kaç oldu? sıfır. E, olmadı. Peki on altı ama ağaç sekiz fazla olsun mesela. Hani sekiz fark diyor ya. yirmi dört. Bunun iki katına çıktığında kırk sekiz olacak. Yani zaten komple olaydan uzaklaşacak. O zaman on altının olma ihtimali söz konusu değil. O zaman da cevabımız bir ile üç gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar geldik altıncı sorumuza. Şimdi arkadaşlar ben burada işin açıkçası şöyle banknotları şöyle yazmak istiyorum. Yani onları yazayım ki adet olarak soruyor. En azından ben hangisinden kaç adet kullandım bunu sorduğunda sıkıntı yaşamayayım. Çünkü sonra tek tek bir de saymak zorunda kalacağım. Kafam iyice karışmasın. Şöyle yazdım. İsimleri de yazıyorum. Ahmet'e A, Buse'ye B, Cansu'ya da C diyorum. Şimdi diyor ki en az sayıda kullanacağız ama bu kadar parayı nasıl yaparız? Şimdi dört yüz doksan beş. Ben dört tane yüz kullanırsam dört yüz olur. Ahmet için konuşuyorum. dört yüz doğru mu? doksan beş için en kötü bir tane elli. E ne oldu? dört yüz elli. E kırk beş lira kaldı, doğru mu? O zaman iki tane yirmi doğru mu? kırk yaptı. Bir de beş kaldı. kırk beş. En az sayıda olması için bu şekilde paylaştırmam lazım arkadaşlar. Burada işte banknotların sayılarını bu şekilde bulacağım. Şimdi bu şey için iki yüz altmış beş. Ya bir defa iki tane yüzlük yaparım. iki yüz altmış beş kaldı. E bir tane ellilik yaparım. elli. on beş kaldı. Bir tane on. Bir tane de beş yaparım. on beş olur. Buse için de bu şekilde. Cansu için Cansu için arkadaşlar Cansu için beş yüz elli. Dedim ki o zaman beş tane yüzlük beş yüz. E bir tane de elli. beş yüz elli. İşte zaten bizden bunu istiyor. Hani diyor ki az sayıda kullanalım. Şimdi dikkat edin. Burada kaç tane kağıt kullanmış oldum? dört, bir, beş, iki buradan yedi, bir de buradan. Arkadaşlar Ahmet için sekiz tane kağıt kullanmış oldum. iki, bir, bir, bir. Yani beş tane kağıdı Buse için kullanmış oldum. altı tane kağıdı da Cansu için. Bize küçükten büyüğe doğru sıralı, yani adetlerin küçüğü. Arkadaşlar görüyorsunuz ki B'de beş tane, sonra altı tane C, sonra da A'da sekiz tane, en fazla onda P koymuş başına B, C, A. Yani arkadaşlar B, C, A Denizli şıkkında. Bu soruları ben genelde tabloyu bu şekilde çizerek yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar herhalde tuzak olan sorulardan bir tanesinin bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü şimdi diyor ki ikisi tek, biri de çift bu sonuçların. Şimdi ben burada gözüme şöyle bir şey kestirdim. Şunla şunu bir toplayayım. A üç A topladım, dört A. Şimdi neden topladığımı söyleyeceğim ama. beş B B topladım, ne yaptı? altı B. Arkadaşlar ben buna diyorum ki bu kesinlikle çift. Niye? E dört ile bir şey çarparsanız çift gelir. altı ile bir şey çarparsanız çift gelir. Hocam siz bunları niye topladınız? Yani bunun çift olması neyi söyledi? Şunu söyledi arkadaşlar. Buranın tek, buranın tek. Niye? İki tane tekin toplamı Çift yapar çünkü. O zaman ortasının çift olduğunu, yani burada biraz aslında gizleme yapmış arkadaşlar. Ben de o gizlemeyi bu şekilde bertaraf etmeye çalıştım. Artık bunun çift olduğunu söyleyebilirim. Çünkü ne diyordu? Birisi çift. İşte o birisi ortadakiymiş. Arkadaşlar burası zaten çift. Bununla ilgili bir sorun yok. O zaman buranın da çift gelmesi lazım. Çünkü çiftli çift çift gelir. Buradan B'nin çift olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirsiniz. Peki şurada herhangi bir tanesi, o baştaki ya da sondaki önemli değil. Ben sondakini aldım. Bunun biz ne dedik? Biz bunlar tek dedik, doğru mu? Tek. E, bunun çift olduğunu söyledik. O zaman A'nın da tek olması lazım. Tek olsun ki sonuç tek olsun. A'nın da burada tek olduğunu söyledik. Şimdi bu tek, bu çift. Ama toplarsam tek gelir, çift istiyor. Burası iki ile çarpıldığı için hiç kontrol etme. Zaten çift. E, B'ye zaten çift dedim. Evet, çiftle çift, çift. Çarpmada B çift olduğu için A'nın ne olduğunda çok da önemi yok aslında. Çift gelir. Çünkü çarpmada çift olunca sonuçlar çift olur. O yüzden de cevap Edirne. Dediğim gibi güzel tuzaklamışlar. Ben tuzağı o ilk başta yazdığım dört A ve altı B ile beraber bozmuş oldum. Şimdi arkadaşlar bence güzel bir soru. Bence güzel bir soru. Şöyle. Şimdi arkadaşlar ben dedim ki K ve L ile ilgili konuşuyorlar bu arada. K bir defa birden büyük. Yani K ile ilgili bir şey yazacaksam birden büyük ama ikiden de küçük yazabilirim. Ben özür diliyorum. Şurası iki. Yazabilirim. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. L de aynı şekilde. O da birden büyük, ikiden küçük. Şimdi burada K ve L'yi nasıl seçeceğime dair bana bir şey söylüyor. Diyor ki K'nın biri uzaklığıyla L'nin iki uzaklıkları aynı. Yani şu uzaklık ile şu uzaklık aynı. Ben diyorum ki ya bu uzaklıklar sıfır, bir olsun. sıfır, bir. Yani ikisi arasındaki fark o şekilde olsun. Yani K'nın birden sıfır, bir uzakta, o zaman bir virgül bir. L'nin de ikinin yakınında olduğu için sıfır, bir gerisinde, o zaman o da bir virgül dokuz. İşte K ve L'yi böyle seçip çarpmalıyız. Arkadaşlar bizden bence böyle bir şey istiyor. Biz on bir ile on dokuzu çarpalım. Önce hani virgüller yok. dokuz, dokuz, bir, bir.
Şöyle çarptığımızda elde bir geldi, iki. Burada bir virgül, burada da bir virgül olduğu için şuraya bir virgül attım. Şu sıfır arkadaşlar. iki virgül sıfır dokuz. Yani ikiden ileride ama çok da ileride değil. O zaman da bu çarpmanın sonucu Denizli olur. D harfi olur. Gönül rahatlığıyla diyebiliriz. Arkadaşlar bakın şu sıfır bir farkları şurada ve şurada değerlendirmiş oldum. O yukarıda söylediği aynıdır muhabbetinin aslında amacı bence bunu yazabilmemiz. Arkadaşlar bu tip sorular aslında karşınıza çıkıyor. Şimdi diyor ki ikisinde toplam, bunlar çikolata, bunlar ağırlıkları gram olarak ağırlıkları çikolata toplamışlar ve bu ağırlıkların toplamı da iki yüz elli beş yapmış. Bir de kardeşleriyle yani Nilay'la paylaşacaklarmış ve hepsine eşit olacakmış. Şimdi arkadaşlar önce Fatma'yı bir yazalım. Fatma'yı bir yazalım. Fatma'nın ne kadar var? Yani çikolata olarak Uğur'un ne kadar var? Nilay'ın sonra ne kadarı olacak? Şimdi arkadaşlar Fatma'yı topladığınızda doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz beş gram. Geriye kalan da Uğur'un, o zaman Uğur'un da yüz yirmi gram. İlk başta Nilay'ın yok. Diyor ki bunlar paylaşacak, üçü de eşit. Arkadaşlar iki yüz elli beşi eğer üç kişiye paylaştırırsanız bölmeniz lazım. Yani üçe böldüğünüzde seksen beş, seksen beş ve seksen beş kalmalı. Yani bunun elli, bunun da kaç yapıyor arkadaşlar? otuz beşlik bir ağırlıktan kurtulması lazım. Şimdi arkadaşlar elli nasıl olur mesela? elli düşündüğümde bir otuz verir. Evet. İki tane şöyle on verse gayet kurtuldu. elliden kurtuldu. Fatma için böyle. Bu kaç verecekti arkadaşlar? otuz beş verecekti. otuz beşi otuz veremiyor çünkü beşi yok. otuz beşi nasıl verebilir arkadaşlar? on beş. on beşi kesin kullanacağız. on beşi kesin kullanacağız. on beş. İki tane de on verse mesela otuz beşi herhalde vermiş olur. Çünkü başka şekilde vermesi olmuyor. Maalesef elimizde beşlik yok. Kaç tane Nilay'ın çikolatası oldu diye soruyor. Baktığınızda altı tane paylaştırılınca hepsinin seksen beş gram olabilmesi için ve o eldekileri de nasıl vereceğine göre arkadaşlar zaten başka da bir ihtimal olmuyor. O yüzden bu şekilde altı tane diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu partın son sorusu. Yani zor bir soru değil ama gene de düşülebilecek bir soru. Diyor ki şu ortadaki buna ve buna tam bölünüyorsa orta katlı sayı denir diye bir şey söylüyor. Rakamları farklı olacak ve sıfırda olmayacaklar. Ama bir tanesinin büyük istiyor. Ben şimdi bir tanesinin büyük isteyince genelde başta dokuz olmalı. dokuza bölünen şeyi düşün mesela dokuz. Evet, bire bölünür. Yani bir dokuzu bölebilir. Ama büyük de istiyor. Buraya bir yazarsam buraya da büyük olarak sekiz yazmalıyım. dokuz, bir, sekiz. Ya dedim ki bunun daha büyük yazma şansım var mı? dokuz olsa buraya dokuzu bölecek bir sayı daha var. O da üç. Yani dokuzu üç bölebilir. Peki üç başka kimi bölebilir? Hani aynı zamanda büyük olacak. altıyı bölebilir. Çünkü rakamlar farklı. E dokuz, on sekiz, dokuz, otuz altı. Bu daha büyük. Buradan yürümeliyim. Sonra dedim ki ya en küçüğü istiyor. bir ile başlayayım dedim. Vazgeçtim çünkü bir ile başlarsam bir ancak bir böler. E rakamlar aynı oluyor. Olmadı. O zaman dedim ki iki olsun. E ikiyi kim böler? bir böler. E rakamlar farklı olsun dedim. bir başka kim böler? E üçü bölebilir. sıfırı zaten kullanamıyorum. Çünkü sıfırdan farklı diyor. Bu ikisi de en küçük. İşte bu ikisinin farkını söylüyor arkadaşlar. Çıkardığımızda da yedi yüz yirmi üç diyoruz ki bizden istediği tam olarak bu. Burada arkadaşlar dediğim gibi dokuz yüz on sekiz aslında bir tuzak olarak kurulmuş. bir ile başlamakta olmuyor maalesef. Çünkü bir ile başlarsa ortadaki bir olmalı. Çünkü biri bir böler. O yüzden de rakamları aynı olur. Sorumuzu bozar. Evet arkadaşlar, sizlerle T Y T iki bin yirminin ilk on sorusunun çözümünü yaptım. Bundan sonraki partta da on soru, on soru ve on soru dört partta olacak şekilde olacak arkadaşlar. Matematik Sevgisi kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi lütfen unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.